Metin Arslan, Sheffield Kürt Halk Meclisi üyesi ve eski eş başkanı aynı zamanda. Ee, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Beni yayına aldığınız için ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, e, son süreçte Türk Devleti'nin e, medya savunma alanlarına ciddi bir e, saldırısı, operasyonu söz konusu. Gerilla güçleri en sert şekilde cevap veriyor. E, hezimete uğramış durumda e, Türk Devleti ve e, kolluk güçleri aslında şu anda Kürdistan'da. E, Avrupa'da eylemde ve e, eylemlerde e, aslında e, binlerce Kürt halkı ve dostları e, alanlarda buluşuyor. E, dün de yine Sheffield'da, Britanya'nın Sheffield kentinde de e, kitlesel katılımlı bir e, eylem düzenlenmişti Türk Devleti'nin işgal saldırılarına yönelik. Bu eylemde siz de e, oradaydınız. Öncelikle hem e, Türk Devleti'nin bu işgal saldırılarına Avrupa'dan yükselen bu tepkiyi e, ve eylemlilikleri e, biraz değerlendirir misiniz? Ondan sonra e, dün yaşananları konuşacağız.
Ee, teşekkür ederim tekrar. Ee, evet, e, Türkiye Devleti her zaman olduğu gibi tekrar medya savunma alanlarına saldırı başlattı. Ee, Kürt gerillasına karşı harekete geçti. Tabii bunu tek başına yapmadı. Bunu bazı destekçileriyle beraber yaptı. Hani Güneyli destekçileriyle. Ee, yani isim vermek gerekirse Barzani ailesinin desteğiyle yapmaya başladı. Bizler de bütün Avrupalılar gibi, bütün Kürt halkı gibi bunları kınıyoruz, bunlara karşıyız ve bunları sert bir şekilde kınıyoruz. Bunları kınarken tabii ki sadece sözde kalmıyoruz. Bütün Avrupa'da olduğu gibi bizler de yani ayağa kalkıyoruz, halkımızı çağırıyoruz, toplumumuzla beraber gerillamızı, insanlarımızı, sivil toplumu, doğamızı korumak için alanlara çıkıyoruz ve bununla beraber yani dün de protesto Sheffield'deydi. Biz de Sheffield'deki halkımızla beraber bu yapılan saldırıları ve bu yapılan ihaneti kınamak için dün alanlardaydık. O şekilde biz çıktık alanlara dün.
Evet, ihanetten de bahsettiniz. Özellikle Barzani ve K D P'nin de buna aslında yardımcı olduğunu, ön ayak olduğunu söylemek artık mümkün ve hatırlarsanız Mesrur Barzani'nin geçtiğimiz günlerde bir Londra ziyareti olmuştu. Burada hem Boris Johnson'la görüşmüştü hem de Chatham House'da aslında birçok gizli kapaklı anlaşmaya da imza atmışlardı. E, peki bu savaşın K D P'nin de e, içerisinde neresinde olduğunu yorumlarsınız? Nasıl yorumlarsınız K D P'nin pozisyonunu? E, özellikle e, protesto gününü de e, hatırlayınız. Belki de e, Avrupa'daki birçok eylemliliği de ateşleyen eylemlerden biriydi. E, aslında e, Başûrê Kurdistanlı gençler orada e, Barzani'yi e, protesto ediyordu. E, bunu kısaca nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şimdi Barzani ailesi bunun neresinde diye sordunuz. Bence tam göbeğinde. Yani Barzani ailesinin izni olmadan, K D P'nin izni olmadan Türkiye'nin oraya operasyon yapması biraz imkansız gibi. Ee, zaten aldığımız bilgilere göre yani e, saldırıların çoğu da, indirmelerin çoğu da, yapılan saldırıların çoğu da güneyden yapılıyor. Yani Türkiye'den e, bu helikopterler, askerler gitmiyor. Daha çok güneydeki üstlerinden yani e, medya savunma alanlarına saldırı var. E, bunun tabii ki siyasi ayağı olarak e, Mesrur Barzani yani İngiltere'ye gelmeden önce Türkiye'ye gitmişti ve Türkiye'ye gittiğinde bunlar sürekli e, artık koordinat mı veriyorlar Türkiye ile destekli olarak işte biz e, beraberiz, yanınızdayım mesajı verip Türkiye'nin e, yani saldırı başlatmasına ön ayak oluyorlar. Bunu bir de gelip Avrupa'daki dostlara anlatıp işte P K K haksızdır, P K K işte yani yanlış yapıyor, biz işte Türkiye'nin yanındayız mesajı vermek için de İngiltere'ye geldi. Ee, İngiltere'de tabii ki protestolarla karşılaştı. Arabasında yani yumurta e, atıldı. Artık e, yani bunun onlar için bir yüz kızartıcı bir şey olduğunu düşünüyorum ama bunlar umursarlar mı bilemiyoruz. Ama yani İngiltere'ye gelmelerinin nedeni e, bu operasyonlara e, onlar, yani e, izin vermek, bu operasyonları onaylamak gibi bir durumdu. E, biz bize yapılan saldırının da işte İngiltere devletinin Barzani ailesine karşı söylenen herhangi bir şeye yani buna izin verildiğini düşünüyoruz. Artık İngiltere'nin bak biz sizi kınayanlara karşı da tutuklama yapıyoruz e, mesajı olarak verildiğini düşünüyorum.
Evet. Evet, e, özellikle İngiltere, K D P ve yine İngiltere-Türkiye ilişkilerine bakıldığında ciddi bir silah ticareti de e, söz konusu. E, Türkiye ile olan silah ticaretinin Brexit'ten sonra ikiye katlandığı sürekli gündemde ama e, K D P'ye de aslında e, bazı lisans, e, silah kullanımı lisanslarını e, yine Britanya'daki B-, B A E Systems e, tarafından verildiği biliniyor. E, buna bağlantılı olarak da görüyoruz ki e, aslında eylemde olan e, özellikle Londra, Sheffield, Liverpool bölgesinde yine e, Brighton'da, farklı bölgelerde Britanya'da Kürt halkı ve dostları e, son dört beş gündür e, sürekli alanlarda ve e, aslında yıllardır e, İngiltere sokaklarında, alanlarda, meydanlarda olan Kürt halkına e, İngiliz polisinin dönemlik olarak sert müdahalelerini görüyoruz. Fakat son dönemde bu işgal saldırılarında e, meydanlara doluşan Kürt halkı ve dostlarına İngiliz polisi ciddi saldırılarda bulunuyor.
E, çok ciddi suçlar işliyor hatta. Bunlardan birine, e, birini yaşayan da siz oldunuz, e, gözaltına alındınız ve, e, bir, e, P K K bayrağı, P K K bayrak sembolü, e, meselesi aslında gündemde. E, bunu sizden dinleyelim. Hem İngiliz polisinin bu artan baskıları hem de bu bayrak, bu sembol, e, P K K, e, bayrağı alerjisini, e, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, daha sonra yine, e, gözaltı sürecini de kısaca değerlendireceğiz. E, bir, bir aslında bir diğer insanlık suçu da burada İngiliz polisinin ayrıca evinize de saldırmış olmasıdır. Bunu da, e, bir diğer sorumuzda konuşacağız.
Evet, İngiltere polisinin hani bu son dönem daha önce de vardı, hani Kürtlerin protestolarına karşı her zaman mesafelilerdi, her zaman provoke edebilecek durumdalardı. Biz bunlara sürekli hazırlıklıyız, sürekli halkımızı organize ediyoruz, kendi güvenliğimizi sağlıyoruz. Yalnız bu son dönemde, bu son olaylarda, hani Türkiye'nin on yedi Mayıs'tan bu yanaki düzenlediği operasyonlardan sonra İngiliz polisinin de daha hızlı bir şekilde, daha agresif bir şekilde halkı, toplumu sindirmek için uğraştığını, işte insanların seslerini duyurmalarına engel olmaya çalıştığını görüyoruz. Bu geçen bizim protestodan önce de e, Londra'da yaşandı. Mark diye bir arkadaşı tutukladılar. Orada kadın arkadaşın da videosunu ben kendim gördüm. E, videosunda elini kelepçeleyip susturmaya çalışıyorlar. Yani bu İngiliz polisinin tabii ki e, ilk vaka, vakası değil ama bu son dönemde bunlar arttı. Bu da bizim İngiltere'nin Türkiye ve K D P'ye olan desteğini göstermek için e, yani bunları yaptığını düşünüyoruz.
Evet, teşekkürler. Ee, bu, bu dünkü eylemde, e, Sheffield'da İngiliz polisi, e, bir bayrak taşıdığınız için, P K K sembolü bayrağı taşıdığınız için sizi gözaltına aldı. E, bu süreç nasıl yaşandı? Ne gibi sorularla karşılaştınız? E, yöntemleri neydi? Size yaklaşımları neydi? E, daha sonra, e, serbest bırakmalarındaki gerekçe neydi? Ve, e, sizden hem izinsiz hem de aslında şok bir kararla herhalde, e, bir de ev baskını yapıldı. Bu, e, artık İngiliz polisinin çok ciddi anlamda ileriye gittiğini gösteriyor bu konuda. E, bunu da sizden, e, dinleyelim. Bu, bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Şimdi biz de bütün alanlardaki Kürtler gibi biz de dün e, Türkiye'nin yaptığı saldırıları protesto etmek için Sheffield merkezde toplandık. Bu aslında sadece Kürt halkının değil, Kürt halkı dostlarının da içinde bulunduğu bir protestoydu. E, mültecileri destekleyen bir kuruluş var bizim bölgemizde. Onlarla beraber bazen ortaklaşa çalışabiliyoruz.
Bunlar da e, bize destekçilerdi. Hatta onların organize ettiği bir protestoydu. Protestomuz çok güzel başladı. Halkımız katıldı. Biz burada konuşmalarımızı yaptık. Yani her şey çok güzeldi. Herhangi bir e, şiddet, herhangi bir e, yani kötü niyet, herhangi bir problem çıkmadı bizim protestomuzda. Protestomuz bittikten sonra e, polis direkt bana geldi. Elimde bayrak olduğunu ve bu bayrak bundan dolayı benimle konuşmak istediklerini söylediler. Ama bunun protestodan sonra yapılması polisin bir ajandasının olduğunun göstergesidir. Hani protesto çok e, dostane bir şekilde başladı ve dostane bir şekilde bitti. Arkadaşlar bunu açıkladılar. E, yani söylediler, dediler ki bu işte e, çok e, güzel geçti. Biz e, protestoyu sonlandırıyoruz. Protesto sonlandıktan sonra bana karşı bir e, şey yapıldı. Bir e, tutuklama girişimi yapıldı. Burada yani aynı bayraktan başka bay- arkadaşların elinde de vardı aynıları ama bunlar sadece bana geldiler ve bu şekilde beni tutuklamaya çalıştılar. Ee, tabii orada çoluklu çocuklu insanlar vardı. Ee, yani e, niye bayrak taşıyorsunuz diye e, bayrağımıza el koydular. Ama halk bunu kabul etmedi. Daha sonra bana kendileri söylediler. Dediler ki sizi serbest bırakabiliriz daha o alanda ama bayrağınızı almak zorundayız. Tabii ki halkımız ve biz buna e, direndik. Dedik ki biz bayrağımızı da istiyoruz ve tabii bir sorun çıktı orada. Polis bize saldırdı, halka saldırdı. E, biber gazı kullandı insanlara karşı. Bazı çoluk çocuklara karşı biber gazı kullanıldı. Bazı insanlar yerlere yatırıldı, itildi. Benim de elime kelepçe takıldı ve kelepçeden dolayı yani elim kelepçeyle çekip beni e, gözaltına aldılar. Yani e, kelepçenin bir tarafıyla çekip benim elimi de tabii ki biraz e, zedelediler. Yerinden çıkmış mı kırılmış mı tam pek bir şey değil ama yani e, o şekilde gözaltına aldılar. Beni gözaltına aldıktan sonra herhangi bir bilgi vermediler bana. Çok uzak bir polis istasyonuna götürdüler. Telefonuma ve işte bütün malzemelerime el koydular. Hiçbir şeyden haberim yoktu. Sadece saat yani iki buçuk, ikide falan tutukladılar beni. Saat altı buçukta beni e, sorguya aldılar ve sorguda bana evime gittiklerini, evimi arama yaptıklarını söylediler. Ben buna tabii ki çok şaşırdım. Hani daha önce belki bayraktan dolayı bazı arkadaşları kısa süreli bir e, gözaltına alma falan olmuştur ama aynı alanda serbest bırakıyorlardı. Bu biraz daha ileri bir aşaması olan ev aramasına kadar gitti. Ev aramasına gidince benim çocuklarım evdeydi, eşim de evde değildi. Ee, tabii ki benden aldığı anahtarla falan gitmişler eve. Çocuklarım o arada annelerini aramış, işte polis var burada diye hiçbir şeyden haberleri yoktu onların.
Ee, sonra evime gidip evimi arama etmişler. İşte çocuklarımın tabletlerine falan bakmışlar. Bütün odaları, her şeyi aradılar. Ee, sadece benim üç tane e, olan e, yani Kürt sembollerini e, temsil eden bayrakları aldılar. E, bundan başka bir şey de almadılar. Bir tane de tabii kağıt bıraktılar eve, statement bıraktılar. Bundan sonra beni tekrar sorguya aldılar. E, yani almışlardı. E, saat dokuz buçuk gibi de dün akşam beni serbest bıraktılar. Yalnız bu devam eden bir soruşturmadan dolayı e, beni serbest bıraktılar. Yani herhangi bir zamanda seni tekrar gelip gözaltına alabiliriz dediler. O şekilde bıraktılar.
Evet, e, fazla zamanımız kalmadı. Son kısaca şunu da sormak lazım. Görüntüleri izlediğimizde eyleme dair görüntülerde çok önemli bir detay var. E, e, uzun boylu bir e, siyahi e, Türk bayraklı bir Türk bayrağı sembolü üzerine giymiş bir tişört. E, polisin yanındayken e, tişörtün e, üzerine kazak, kaban giyiyor, kapatıyor. E, fakat görüntülerde bu da e, görülüyor. E, daha sonra eylemcileri e, provoke ettiği, tahrik ettiği ve yine İngiliz polisine sığındığı e, görülüyor. Bu konuda e, ne söyleyeceksiniz? Bu detayla ilgili çok kısaca sizden dinleyelim ve kapatalım.
Ee, tabii ki biz Kürtler kendi protestolarımızı düzenlediğimizde kendi güvenliğimizi alıyoruz. Herhangi bir pro, yani provokasyon olabileceğini düşünerek yapıyoruz. O siyahi kişiyi ben şahsen görmedim ama arkadaşlarım ben çıktıktan sonra bana anlattılar böyle bir şeyin olduğunu. Bu da polisin hani birilerinin onlara parmakla işaret edip bizi gözaltına almaya çalıştıkları intibası veriyor. Hani polisin sanki birilerinden birileri gelip onlara şu kişi şu kişi kötü diye e, işaret ettiği anlamına geliyor. Çünkü sadece direkt bana geldiler. Bu arada telefonum hala da e, bende değil. Polis telefonumu aldı, telefonuma el koydu. Bütün bilgileri falan alacağız, sana geri vereceğiz diye. Ama yani e, biz kendi güvenliğimizi genelde alıyoruz. Ama biz atağın veya saldırının, provokasyonun polisten geleceğini hiçbir zaman tahmin edemiyoruz ki tabii. E, bu sefer tabii ki hiç beklemediğimiz yerden polis bize atak yaptı. Ama buna karşı biz Kürt halkı olarak hazırlıklıyız. Biz tekrar kendimizi savunacağız ve biz bir Mayıs'ta tekrar Sheffield'de alanlarda olacağız dostlarımızla beraber ve bu bayrağa olan alerjiyi ortadan kaldırmak için bayraklarımızla alanlarda olacağız.
Metin Arslan, son olarak çağrınızı da yaptınız. Ee, Avrupa'da, diasporadaki Kürt halkını ve dostlarını alanlara çağırdınız. Türk devletinin işgal saldırılarına ve elbette işbirlikçi K D P Barzani ailesini de eylem, e, protesto edilmeye, eylemlere çağırdınız. E, bu yayında e, bize katıldığınız için teşekkürler. Özellikle e, İngiliz devletinin K D P ve Türkiye ilişkilerini e, de ele aldınız, değerlendirdiniz. İngiliz polisinin son dönemdeki Kürt halkına karşı ve e, P K K bayrağına karşı e, alerji boyutuna ulaşan öfkesini de e, konuştuk. Teşekkürler. Yeniden görüşmek ümidiyle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.